Dın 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 dın. Başlıyoruz birazdan.
İzliyorum sizi Koray Bey.
Teşekkür ederiz. Hadi gel içeride başlayalım.
Sen dedi birazcık keselim saçını. Biraz da üstten
Ya onu boşa yumuşak.
Bir anda gireceğim ha.
Bir anda gireceğim.
Herkese merhaba, ben Koray, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dayımgildeyiz, kuzenimi askere gönderiyoruz.
Evet.
Ne olarak gidiyorsun askere?
İzmir'e yedek astsubay olarak gidiyorum.
İzmir'e Narlıdere'ye yedek astsubay olarak gidiyor.
Sıhhi tesisat. <laughs> Tesisatçı.
Tesisatçı olarak gidiyor. Su borularını tamir edecek. Burada hep beraber toplandık. Bakın kimler var burada. Dayı merhaba de.
Merhaba, merhaba.
<laughs> Merhaba. Askere gidecek olanı karıştırdık. Acaba kim gidecek askere?
Benim oğlan gidiyor askere.
Sen?
Ben de gideceğim de daha var benim.
İyi bakalım. Yengem burada, babamgil burada, kuzenlerim burada, enişte burada. Merhaba de, merhaba de.
Enişte.
Gözlükleriniz çok güzel hanımefendi.
İkinci asker burada.
Kapıdan girdiğin zaman bir an süpürgen aradım ama göremedim.
Evet, sen.
O zaman biz gidiyoruz. Ne?
Espri sonradan anladı gördün.
Evet. <laughs> Sonradan yüklendi. <laughs> Biz gidiyoruz.
Neyle gidiyorsun?
Yürüyerek. Hava çok güzel.
Valiz olarak ne götüreceksin annem?
İki tane aldım. Okan Palas'tan iki tane valiz aldım.
Hayır. Orada sana valiz veriyorlar zaten. Kocaman asker valizi veriyorlar orada. Bir tane valiz yeter. Buradan götürmeye.
Tamam işte ben iki tane aldım, ne olur olmaz diye. Okan Palas'ta bedava.
İyi, sponsorunu bulmuşsun sen.
İadeli.
<laughs> İyi hadi gidelim o zaman.
İadeli taahhütlü aldım.
Hadi gidelim. Bak bakayım. Bak bunun bu tarafı şu yamuk şu.
Yamuk, evet evet. Ben de mi yamuk duruyor?
Evet. Demin sende de öyle duruyordu. Bir tarafı yamuk duruyor. Sol gözün yamuk duruyor. Ama gel normalde de yamuk senin sol gözün.
Ay.
<laughs> Ya bırak ya.
Ay gözleri.
Ya bence hiçbiri olmadı ama sen bilirsin. Bence abi benim gözüm yamuk.
Sende de yamuk duruyor. Gözlük yamuk.
Gözüm yamuk. Kulağıma girmedi ki şu.
Benim gözüm yamuk diyor. Senin kulağın da yamuk. Bu tarafa yamuk duruyor bak.
Ama şey şu tarafta küpelen, küpelen, küpelen duruyor.
Bak ver bakayım bir. Ver bakayım.
Kızım o küpeler ne öyle?
Fazla. Abi ben kuyumcu.
Taburları da deldirmiş, gördün mü anne?
Taburları da deldirmiş.
Ben kuyumcu açacağım yakında.
Bu boynuna bak, boynuna.
Şurada.
Bak.
Abi öyle gideyim değil mi?
Şöyle göstereyim.
Dengesiz ya.
Ya ben sadeyim abi bak, ben
Allah'ım ya Rabbim ya.
Şöyle.
sadeyim.
Bak.
Şöyle bileklikleri göster arkadaşlar. Şöyle kolyeleri göstereyim size.
<laughs>
Bak şunlar beş lira. Ben beş lira beş lira diyerekten size çaldım.
Zenciler gibi çıktı başımıza bu da. <laughs>
Bunları birbirine baş başa bırakın da <laughs> sonra alacağım birbirine.
Güzeldi mi?
Çantayı da al.
Bir şey söyleyeceğim. O çal...
Monopoly ya sarıyor biliyor musun?
Oğlum o kahve ben de gidiyorum ha.
Asker çantasına bak be.
Sanayide var sanayi.
Hiç böyle çantam olmadı abi. Çok güzel lan çanta.
Benim de hiç olmadı. Okan, Okan Palas'ta her şey bedava.
Çok güzel. Dağcı çantası. Ne biçim asker çantası?
on dokuz bin lira askerlik yaptım burada ya.
Onu oradan mı verdiler bunu?
On dokuz gün
Yok, aldım oradan.
Ha.
çantaya gerek yok.
Mağazadan aldım.
Ben de istikak zannettim bunu.
Adam on dokuz.
Ben çünkü her şeyden yirmi tane aldım.
O zaman günlük attın çöpe.
He.
<laughs>
Daha kılıfı al, yastık kılıfı. Ben aldım. Nasıl yapıyorlar?
O zaman onu düşünürsen yorgan kıl.
Oh yeah.
Askere gideceğim, herkes heyecanlı sanıyor ama hiç heyecanlı değil. Ben yatmaya gidiyorum.
Dırırırır. Dırırırırır. Haydi gidelim.
Evet. Yolumuz birazcık uzun. <laughs> Arkalarında kaldım ya.
Kiraya verdi. Ben de
Film çekimi varmış.
He?
Kale içindeymiş.
Ciddi misin?
Duyurulur, evet.
Şaka.
Ama kendisi Jason Statham orada değilmiş.
Antalya'da.
Ne çekimi? Cidden çekimi var.
Dublörü varmış. Ha?
Evet, Five Five Eyes filmini çekiyorlar.
Şey mi, çatılarda mı?
Vallahi çatılar çatılardaysa çukurdur.
Kovalamacı sahneleri <laughs> çatılarda.
Hayır ya, çatılarda oluyor ya onun filmi genel. Evet.
Buna herhalde daha vermiyorlar, belli tabancası veriyor değil mi? <laughs> Daha vermiyorlar diye bunu veriyor.
Abi şey...
Geldik. Abi nereden girelim? İşte burası. Şu karşı taraf. İlk önce çekebilir miyiz diye izin alacağız. Sonra geri geleceğiz. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar.
Şuradan geçsek ya, biz devam et ya.
Malzemeleri aldık ama içeride çekemedik çünkü çok kalabalıktı, o yüzden. Eve gidince göstereceğiz zaten ne aldığımızı falan, malzemeleri falan her şeyi göstereceğiz.
Şu an çok kötü bir mahalleye giriyoruz. Bak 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 bak. Mahallenin hayvanları bile psikopat bak. Kamerayı bari elimizden almasalar.
Ne oldu biliyor musun?
Heh, anlat.
Bak. Anla.
Dün işte spora gittik e, kuzenlerle.
He, he.
E, dün gece sekizde dönüyorduk.
Heh.
sekizde dönüyorduk. Ben şeyden girdim. İlk arada ara, ara var ya.
Heh.
Oradan girdim. Sıkışmıştım çünkü.
Hı.
Tam girdim, yanımdan Yunus polisleri geçti, tamam mı? Durdu yolun ortasında, benim önümde durdu.
Aha. Heh.
Ben de korktum, tamam mı?
Ee.
Titriyorum böyle, ilk önce şey yaptım böyle. Arabanın arkasından durdum, şöyle bakıyorum, tamam mı?
Heh. <laughs> Kaçacak manyak.
Yunuslar
O zaman kendin ele veriyorsun oğlum.
Hayır hayır. Hayır baktım, onlar fark etmedi. Sonra gittim yanlarına.
Heh.
Aa ben spordan geliyorum, şurada şampiyon bacağı falan diye.
Heh.
Tamam abim biz sana söylemedik diye.
İşte kendini ele veriyorlar ya.
Senin için senin için durmadık diye, diye güldüler. <laughs> İyi akşamlar dedim, gitti.
Onların hoşuna bile gitmiştir biliyor musun?
Aynen.
Kork korktu bu bizden diye.
Hayır, iyi akşamlar dedi gitti.
<laughs>
<laughs> Uğraşamam.
Dengesiz. Ben bunlara dedim ama biliyor musun? Bizim kuzenler var, Umutlu Olkan var ya. Korkuyorlar giderken. Ulan dedim bak böyle korkarsanız dedim adamlar sorarlar dedim.
Niye korktun? Polise ne?
Hayır. Ya.
Polisten niye korkuyorsunuz oğlum?
Ya korkmak değil. Durdular ya. Durdular ama.
<laughs> Ceza yazacaklar size.
Şey hayır. Telefona bakıyorlarmış.
<laughs>
Hayır beni bir şey yapsalar kaçardım.
Al işte.
Ka kaçtan daha büyük sıkıntı.
Kaçtım ya iki üç kere.
Al ondan sonra çatılarda kim geziyor?
Niye?
Ne bileyim, kornaya bastılar, arkamdan geldiler.
Oğlum sen dokumada yaşayınca fazla aksiyonu sanıyorsun kendini.
Ben sonra...
<laughs> Ben sana söyleyeyim mi?
Gerçekten öyle ama kaçtım.
Dokumada hayatı değiştirmiyor.
Yalnız
Ara sokakta kaçtım ama.
askeri malzemeciye girdik ama video çekemedik.
Evet.
Neden çekemedik?
Çok kalabalık.
Çok kalabalıktı. İzin isteyecektik. İzin isteye yüzümüzde olmadı. Çok kalabalıktı ya. Girmeyeceğiz diyoruz. Girin girin diyor. Biz boşuz diyor. Yapacak bir şey yok.
Kalabalık olduğu için insanlar da
Buradan biliyorsun. Abi buranın halkı kötü diyorlar.
bak şöyle söyleyeyim. Bizim üniversitede hocamız bize şey verdi. E, ödev vermişti.
Heh.
Ödevin konusu kentsel dönüşümle alakalı bir bölgeyi fotoğraflayacağız.
Heh.
Biz bu bölgenin plan projesini aldık belediyeden.
Heh. Heh.
Sağ olsunlar.
Heh.
Ama gelip fotoğraf çekmeye gelmedi. <laughs> Hoca dedi ki bunun fotoğrafları nerede? Hocam dedik belediye zor girmiş.
<laughs> Biz de o giremedik.
Ben bir şey diyeceğim.
Çünkü belediye bile fotoğrafları uydudan almış.
<laughs>
Bak gerçekten de
<laughs> Biz gelip fotoğraf çekemezdik yani. Hani herhangi bir yere çeksek çok büyük sıkıntı.
bak ger gerçekten de çok sıkıntılı var ya bura.
Ama burası da güzelmiş ha.
Şey var ya, Antalya Lisesi'nin arkası da çok sıkıntılı.
Burası şahsi ev bak.
Annemi şeye bırakmıştım.
Hı.
Selahattin abiye bırakmıştım. Ben de ara sokaklarda dolaşıyorum tamam mı? İki tane de çocuk vardı. Ama büyük.
Selahattin abi kim?
Kuaför olan.
Nerede, yerini söyle.
Kuaför Selahattin dokuma.
Antalya Lisesi'nin arkası.
Antalya Lisesi'nin arkasında Selahattin Yiğit Kuaför.
Arkası.
Aa o onun yeri mi? Ben geçen gördüm onu.
Evet.
Selahattin Yiğit kuaför var.
Bilmiyor muydun?
Selahattin vallahi bilmiyordum.
Selahattin Yiğit kuaför.
Selahattin Yiğit'i gördüm.
Ya soy- soyadımızdan da mı çağrıştırmadı?
Hayır Selahattin Yiğit'i gördüm. Aha dedim bu bizim Selahattin abi nerede? Koray abilerin bahsettiği.
Aynen, aynen.
Dolaşıyordum.
Antalya'da teklerden biridir ya.
Öyle canım sıkıldı, dolaşıyordum.
Heh.
İki tane çocuk önümü kesti benim.
Evet.
Şey yapıyorlar ama böyle şşt yapıyorlar, bulaşıyorlar, tamam mı?
Evet. Ha, çatıyorlar.
Ben de şey yaptım, tamam mı? Böyle görmezden geldim. Ama ben de inatçıyım. Geri döndüm, dolaştım oradan tekrar aynı yerden geçtim, tamam mı?
<laughs> İnatçıyım diyor ama kaçmış.
Hani
Hayır, dönüp tekrar oradan geçtim. Yine aynısını yaptı. Sonra işte kavga çıkartacaktı belliydi. Hayırdır falan dedi. Şu an tam dalacaklardı. Bir tanesini vurdum, sonra kaçtım.
Oğlum ne lan bu? Çukurda bir sahneyi anlattı gibi geldi bana.
Vallahi yemin ediyorum ya.
<laughs> Vallahi diyor.
Yemin ediyorum.
böyle senaryosunu ben Show T V'de gördüm bunu.
Sonra çocuklarla arkadaş oldum.
Al işte. Ha, onlara benzemiş şimdi de.
Ben bu ben bu
Zile basmayacağız değil mi? Hop, aynadayız. Nerede o? Hayır, o dışarıya çıkmak istiyor.
Hayır bana saldırıyor. Kokusunu almış.
Şşş. Lan.
Kapısını açsana onun.
Psikopat.
Kapısını açsana. Sana bir şey yapmaz o.
Yapıyor, yapıyor.
Yok sana hiçbir şey yapmaz.
Vallahi yapıyor.
Vallahi yapmaz.
Bacaklarımı, bacaklarıma tar tırmanıyor.
Hayır hayır sen kapıyı açacaksın sadece.
Hayır, sen açsana.
Kokusunu alıyor bunun sal.
Bana ne oğlum?
Bak.
Tırmanacaksa sen tırmansın.
Geç.
Allah. Çık hadi çık.
Gel.
Ciklet. Hadi çık. Çık hadi. Psikopat ya, ne biçim bakıyor. He?
Makine var.
Tamam ben keseyim oğlum, hiç git gitme. Zaten herkesin tıraşı aynı olacak orada. Sen güzel olmanın ne fayda? Herkes erkek.
Benim yakışıklı olmam.
<laughs> Hani bakayım makine göster be. Ma o manyak nereye gitti? Psikopat.
Benim dışarıda da.
Uuu, koku direkt suratına vuruyor vallahi adamın.
Başka bir şey olmuyor mu? Ben bir sene onu yedim kızım sadece.
Ne yapıyorsun?
Yemek. Niye?
Yemek.
İşlerinden alman Çekmeseydin bir şey iş verecektin.
Yemek. Video çekiyorum. Neden? Ne işi vereceksin? Bana iş ver. Benim elimde iş var şu an.
İş verecektim.
Bana hiçbir iş veremezsin şu an.
Bu evde herkese iş var.
E tamam, benim işim bu şu an.
Pınar, masayı kurar mısınız?
Yalan söyleme, sen en yukarıda yapmıyorsun.
Ay.
Aa, masa kurulacak.
Ay yok.
Anıl kalk bak, söyledim ya.
Başucu kuralım.
Bir, bak bir tane videomda söylemiştim ya, hatırlıyorsunuz mu?
Herkes patatesi yanına alır ya.
Anıl şunu getir, hmm, Anıl bunu getir, hmm, al işte kalk. Hadi yemeğe geçeceğiz hadi.
Yemeği de çekeceğim mi?
Onu seçtim. Onlara hiç söylemedim. Gittim diktirdim. Güzel geldi tam kendime göre.
Bak şimdi canavar.
Onu <laughs> kameraya yaptı gene, gördün mü? <laughs> Bunu bu, bugün birisi sinirlenmiş. Okan abi sen mi sinirlendirdin bunu? Şşş! Şşş lan! Şşş! Ne yapıyorsun?
Sofra hazırlıyorum tabii ki.
Ne bu gelinlerin başına gelen be?
Ne edeceksin ya? Gelinlerin kaderi böyle.
İçeride dans ettik ve sen bunu çekmedin.
O çorba değil ki yemek
Ablamla en en iyi yaptık. Yani evet.
Hadi bir daha bir daha bir daha bir daha. Bir daha. Em Emin Onur'u komple silelim evet. O hele o son bir buçuk iki saati hayatımızdan çıkartalım.
Şovcu.
<laughs> Tükürdü.
Çok şov yaptı. Gel çiğ köfte.
Bak. Üf. Teşekkür ederim, gördüm.
Bak ciğere bak, ciğere ciğere.
Alabilir miyim çiğ köfte?
Dana ciğeri oğlum bu. Ha dana ciğeri.
Çocuğuma çiğ köfte verin kızıma.
Ay kızıma çiğ köfte. Buyurun.
Hadi gidelim.
Biz
Tıraşa hadi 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 tıraşa.
Kesmeyelim be.
Hadi hadi.
Olmuyor mu?
Ha?
Ben astsubayım.
Ee?
Olmuyor mu?
Olmuyor. Hadi yürü. Bir tıraş edeyim seni. Hadi biz gidiyoruz. Okey diye alın.
Yengeciğim buradayım ben.
Ha, onu kapat kapat, bana dalıyor. Bak sana da daldı. Al içeri, içeri al.
Hayır. Ne oldu anne? Kızım. Ne oldu anne? Ne oldu çocuğum? Ne oldu kuzum?
O başka bir şey istiyor. Bir şey diyeceğim. Onu da...
Allah! Korktum. Ya.
Ben sevemem.
Ciklet. Merhaba. Oo, kulaklara bir bakar mısın?
Az önce kameraya da daldı bu, biliyor musun?
Gerçekten mi?
Vallahi pati attı. Asker tıraşı. Önce sakallar.
Hayır.
Askere ülkü, ülkücü gönderiyoruz, görüyor musun? Üf. İsmet! Ne yapıyorsun? Niye dondun oğlum? Merhaba de. Şşş. El salla bakayım. Kendini televizyonda izleyeceksin bak. El salla. <laughs> Dayı ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi, gözlükler yakışmış. Vallahi yakışmış. Yeni mi o gözlükler?
Yeni aldım, nasıl?
Çok güzel.
Tabii, Polo'nun.
Şeytanınız bol olsun.
Yani işleyecek bir yer yok deseydin söylerdik zaten asubay diye.
Şş, bu çocuğu da kumarbaz yapmayın ha. <laughs> Eşek.
E bu işte rengi.
Ben de işleyecektim.
Baban giyiyordu ondan.
Bu da şey işte. Neydi bu?
Bak bunun hepsini şey almadık. Üç tane yakasız aldık. Dört tane yakalı aldık.
İçlik mi aldın?
İşte termal.
Two hours later.
Of valla başım ağrıdı ya. O kadar sohbet muhabbet. En son kalktığımızda okey oynuyorlardı. Artık yeter dedim. Gidelim. Sabah iş var. İşe gideceğiz sonuçta. Oh. Gördüğünüz gibi bugün de bu şekilde bir gün geçirdik. Kuzenim askere gidiyor. Astsubay olarak gidiyor. Yedek astsubay olarak. Her şey hayırlısı olsun. Onun için alışverişi yaptık. Malzemeleri çekecektik ama fırsat bulamadık. Ara ara biraz göstermiş bulundum ama çok da bir şey almadık zaten. Gerekli olanları aldık. Siz de aklınızda bulunsun. Eğer yakınınızdan biri askere gidecek olursa orada verdikleri malzemeleri fazla fazla veriyorlar. Zaten yarısından çoğunu askere gittiğiniz zaman istikak olarak da veriyorlar. Sadece siz fazlasını alıyorsunuz yetirebilmek için. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.